Ben Beren.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber harika bir içerikle karşınızdayız.
Ben göstereyim mi?
Dur daha değil. Arkadaşlar efsane taş kağıt makas oynuyoruz. Ben dur bir. Şu masayı şöyle koyalım.
Efsane ama hiç göremediğiniz.
Yani YouTube'da var mı bilmiyorum ama şöyle aparatlar yaptık.
Ben de bilmiyorum.
İki tane bir kiloluk dumbbell'ımız vardı. İki tane de çubuklarımız vardı ve ipimiz vardı.
Bir de
Ne yapalım diye düşüneyim derken aha dedim, bir fikir geldi.
evet arkadaşlar, bu benim ana sınıfımdaydı.
Arkadaşlar yaptım ki e, şu ipleri şuraya dumbbell'a bağladım, tamam mı? Hepsini dörderli dörderli bağladım. Şuraya da şu üst tarafı da üçerli üçerli bağladım. Ona da aynı işlemi yaptım. Şimdi arkadaşlar içeriğimiz ne? Biz bunu böyle tutacağız, tamam mı? Altı yastıklar koyacağız tabii. Bu düşerlerse falan çok sıkı ses çıkar.
Çok ses çıkardı.
Dört tane bağladık arkadaşlar. Ve Beren'in makasıyla taş Beren, Beren'le taş kağıt makas oynayacağız. Her yenildiğimizde kazanan kişi yenilen kişinin makasını, ay, ipini kesecek ve ilk başta dumbbell'ı düşen, yani ağırlık şeyi düşen kaybedecek arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar geldik.
Bir şey geldik göstereyim.
Yerlere yastıkları döşedik. Hayır, göstermeye gerek yok da. Evet, dumbbell'ını seç zaten. İkisi de aynı, ben bunu alırım.
Ben de bu hangisinde A yazıyor? Bunda değil.
Şöyle elime geçirdim. Taş kağıt makas.
Ben de.
Ben bu elimle taş kağıt makas oynayacağım. Hem arkadaşlar böyle bir kilo dumbbell tuta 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 böyle elimiz ağrıyacak. Al eline.
Ben ben de bu elimle yapacağım.
Şöyle iplerin arasından geçirebilirsin.
Bu elimde rahat.
Şöyle kameraya gözük ama gel. Gel. Heh, kaldır şeyini.
Ben
Bak ayağına sakın gelmesin o. Ayağın biraz acır yani baya.
şöyle yapacağım ben.
Tamam hadi.
Vallahi ayağımı dönmesin.
Ya gel gel kameraya gözük. Arkadaşlar biz bir pozisyonu ayarlayalım, geleceğiz. Evet arkadaşlar pozisyonu ayarladık. Ee, yastıkların üzerinde duruyoruz ama önümüzde de böyle bir sürü yastık var, yani dört tane falan.
Evet, dört tane var.
Hadi tuttun mu?
Tuttum. Taş kağıt makası.
Göster kamera. Göster.
Şöyle.
Tamam. Arkadaşlar e, bir tane kazanan yapan kazanıyor.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas. Kaç, ne yaptın?
Oo!
Taş.
Taş.
Arkadaşlar görmüşsünüzdür.
Ben böyle yaptım.
Beren.
Hala demiyorum.
Şuradan kesiyorum.
Ben seni keseyim mi?
Kes.
Ver.
Ama bak hepsini kesme. Bir tanesini kes.
Tamam.
İşte kesecek bakın. Şurayı kes. Tamam tamam. Arkadaşlar gördünüz. Bir, bir ipim eksildi.
Bir bir eksildi.
Bak yeneceğim bak bu oyun. Bak bu.
He he yenersin.
Ha arkadaşlar ödülümüzü söylemedik. Videonun en sonunda göreceksiniz. beş yüz parçalık puzzle kazanacak.
Oo.
Arkadaşlar bu arada round round yapalım o zaman. Yani Beren hemen kazandı. Şimdi arkadaşlar birinci round bir kere taş kağıt makasla yenen kazandı. Bu sefer iki tane yapan kesecek ipi. Çünkü ikinci round.
İki tane, bir tane böyle yapıp
İki tane yenersen kesiyorsun. İki tane böyle yaparsan yenersen kesiyorsun. Göster kameraya.
Hadi.
Bir, iki, üç, taş, kağıt, makas.
üç,
Abi bir sıfır. Hadi. Taş, kağıt, makas.
Yes! Yes!
Arkadaşlar bak vallahi şaka yapmıyorum, yeniyor.
Böyle yaptım, böyle yaptım.
Ben kesebilir miyim?
Kes.
Beren yenecek gibi gözüküyor. Ben kesiyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yalan yok bak.
Bak arkadaşlar kendini hata etti.
<laughs>
Kendini hata etti bak. Ben sana dur bekle, kesmeden önce sana bir iyilik yapmak istiyorum. İstersen bir tane keselim.
Hı?
Ben sana E sen de iki tane
Hayır, bir tane keseceğiz zaten. İki tane kazanacağız, bir tane keseceğiz. Şimdi üçüncü round olduğu için arkadaşlar üç tane oyun oynayacağız.
Arkadaşlar şey, e, kameranı yaklaştırsan arkadaşlar şeylerim bakın, Ayaz'ınkine bakın.
Hadi kamerada gözüksün, böyle elini kaldır. Ba, ba taş, kağıt, makas. Ho arkadaşlar sonunda bir tane kazandım. Taş, kağıt, makas.
Oo.
Bir bir. Taş, kağıt, makas. İki bir. Taş, kağıt, makas. Bak dur vallahi gideceğim ya. Vallahi oyundan çıkacağım ha. Arkadaşlar yalan söylemiyorum.
Bu nasıl bir şans?
Vallahi, vallahi yalan söylemiyorum ya. Yani arkadaşlar yani yalandan böyle oynuyorsam yani vallahi yapmıyorum. Kazanıyor.
Bu nasıl şans bu?
Bu şekil ayağına gelmesin.
Allah.
Bir tane.
Oo! <laughs> Hiçbir sen benden kesiyorsun.
Hayır. Sen kazandın. Arkadaşlar şimdi dördüncü round olduğu için dört kez yapacağız.
Bam. Bu nasıl bir şans arkadaşlar?
Taş, kağıt, makas. E, kamerada gözükmüyor mu?
Hı.
Hadi taş, kağıt, makas. Arkadaşlar sonunda bir tane yaptım ama dört tane yapmam gerekiyor. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Arkadaşlar iki sıfır. Taş, kağıt, makas. Üç sıfır. Taş, kağıt, makas. Hadi bir daha. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. iki iki. Ay, üç iki yeniyorum. Taş, kağıt, makas. Üç üç kazanan alıyor. Kazanan kesiyor. Beren kazanırsa benim ipim gidiyor. Gidiyor. Ben kazanırsam Beren'in bir tanesini kesiyorum. Taş, kağıt, makas.
Arkadaşlar.
Çekil, ver makas.
Birden ben keseyim mi?
Arkadaşlar bir tur daha yaparız yani çünkü çok az bir video oldu. Şöyle.
Ben kesmek istiyorum. Elini hareket et.
Dur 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 dur. Şu yastıkları daha düşürelim de yere çok ses çıkmasın. İzleyin. Kes kes. Kes. Hadi. Kes.
Kesemem.
Şuradan al. Al hadi.
Sesi duydunuz zaten.
Arkadaşlar bakın.
Şöyle.
Hiç ipim eksilmedi. Ben çok şanslı bir insanım yani.
Beren. Ben de şanslıyım arkadaşlar. Çünkü ikinci tur olacak. Beren'inkini yapmayacağım. Kendiminkini yenileyip geliyoruz. Evet arkadaşlar yaptım. Şu an düzenledim gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar daha demin altlı üstü düğüm yapmıştım. Ve altı bağlamıştım, sonra üstü bağlamıştım. Bunu da direkt arkadaşlar üste bağladım. Ama ikisinin de yani değeri aynı. Arkadaşlar şimdi bir içeriği bulacağız. Yani arkadaşlar içeriği derken bu sefer taş kağıt makas yapmayacağız. Başka bir şey yapacağız. Ben buldum arkadaşlar. E, ne, ne diyeceğim şimdi? Kura çekimi. Ee, arkadaşlar şimdi kes, alacağız, çekeceğiz. Bir kes yazacak, bir de kesme yazacak. Kes geliyorsa keseceğiz. Kesmeye gidiyorsa kesmeyeceğiz arkadaşlar. O zaman yapınca görüşürüz. Evet arkadaşlar içeriği yaptık. Ee, şimdi e, oyuna başlayacağız. Evet arkadaşlar e, geldik ve arkadaşlar Beren bir su içmeye gitti. O yüzden ben birazcık durdurdum videoları. Şöyle.
Evet şimdi ben de alayım.
Al. Seninkiyle benimki aynı ama onunla daha az düğüm attım. Yani aynı aslında eşlerde.
Evet arkadaşlar şöyle kağıtlar hazırlamış.
Evet, kağıtları hazırladım. Şimdi Beren.
Hı.
Açacağım, tut. Arkadaşlar. Allah.
Ben yine tutamadım aynı şekilde.
Açalım. Kim kesiyor kim? İkimize de kes gelebilir. Bana kesme, sana kes. Abi çocuktaki şans yani bende olsa yani ya.
Sana, bana, sana kesme, bana kes.
Hemen keserim kendimi.
Ben de kesmem.
Dur işte. Sen de kendini kesersin. İlk zaten ilk de bir şey olmuyor. Bir de güzel bir.
Ben
Dur yine atacağız. Ver hadi onu. Arkadaşlar yine bunlarda kes kesme var. Onları da katlayalım hatta ya. Değil mi?
ben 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 de ben de ben de ben.
Belki ikisi de kes gelir. O zaman güzel olur diyorum. Diyorum.
Ben de diyorum.
Hadi at.
Ben şu şu dilimden geldi bu.
Tuttum, tuttum. Tuttum.
Kes geldi, kes.
Arkadaşlar ama ama arkadaşlar bir hile var ya. Bak hile yoksa ben bir şey bilmiyorum ya.
Ke kes.
Ha, dur katlayarak koy da. Arkadaşlar yani arda arda da yapılmaz. Hadi şansı vardır.
Ben seninkini kesmek istiyorum.
Bir tanesi gitti. Bir tanesi nerede? Arkadaşlar bir tanesi kayboldu. Onu bir bulalım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar yastığın altına girmiş yani o kadar yastıktan. Ben mi, sen mi kesiyorsun? Şunu yok, şunu kes dur. Şunu.
Arkadaşlar ben sanki Ayaz taktik yapıyor.
Yo, öyle yaparsa yamulur falan düşer diye hemen.
Hemen düşer diye. Şu ipleri alayım ya ben.
Evet Beren. Bir, iki.
Ay tutamadım yine ya.
Abi bak. Kes geldi. Bak biliyorum.
Kes geldi. Kes kime geliyormuş? Kes kime geliyormuş arkadaşlar?
Arkadaşlar Beren bir hilen varsa söyle.
Yok ben üçlüye geleni alıyorum işte.
Ver makası ya. Ver makası ya. Arkadaşlar ama yani bu kesin bak, kesin olarak bu turu Beren kazanacak.
Allah Allah.
Gördün zaten benimki çöktü. Yani yani yap yani ben bir şey demeyeceğim arkadaşlar ya.
Benim çıkıyor.
Kapat sen de. Ben yerdekileri alayım.
Baktım. Ben de bunu atayım.
Arkadaşlar artık bir daha böyle bu olayı yaşarsak bir tane daha içerik yapacağız yani.
Küçükleri almışsın.
Bir tane daha yapacağız.
Allah. Burası var.
Yok onu almayacağım bu sefer. Onu bu sefer almayacağım.
Kes.
Ya sen hile yapıyorsun.
Kes.
Hile yapıyorsun.
Kes.
Yemin ederim hile yapıyorsun.
Kes.
Hemen çekil.
Büyükleri alıyorum.
Hile işte. Abi dur bunu nasıl kesebiliriz?
<laughs> Üç, iki. Hadi canım. Dur dur şurada.
Hayır. Kesiyorum.
Üç, iki.
Kestim.
Hala bir sürü ipim duruyor arkadaşlar ya.
Arkadaşlar on dakikayı tamamlamışız. Ver Beren. Ver şu zevki ben alayım. Keşke Beren'e şunu yapabilseydim. Ama ters, tam tersi oldu. Videonun
Bir tane daha yapalım mı?
hiç umurum zamanda. Ya on dakikaya geçtim. YouTube e, o kadar izin vermiyor. Arkadaşlar o zaman ödülümüzü Beren'e teslim ediyoruz. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar geldik.
Ödülün.
Ödülüm çok güzel. Ver bana, bana ver, bana ver, bana ver hemen. Evet arkadaşlar inanılmaz.
Beren'e bu beş yüz parçalık yapbozu veriyorum. Arkasında çift taraflı bant var.
Bir şey diyeceğim, bilir misin arkadaşlar, bir şey soracağım.
Eğer bak eminsen, tamam mı? Bunu hiç çıkarmayacaksan bunu çift taraflı bantları söküp yapıştırırsın ama öyle yapma çünkü duvarda sıkılırsa duvarda izi kalıcı kalabilir. Bak.
Bana ver, bana ver. Bir.
Sevdin mi?
Sevdim, çok güzel, teşekkür ederim yani. Bir şey diyeceğim.
Evet arkadaşlar bir videonun söyle.
Dur arkadaşlar, hangi dağ köpeği beğendiniz? Ben şunu, şunu beğendim.
Sal.
Bir de şunu.
Ben ben net olarak söylüyorum.
Hiç de şunu beğenmedim.
Şunla, bak şunla, şunu söyledim.
Ben
Bu ön cinsi, cinsi herhalde Shih Tzu, şunu bilmiyorum ama.
ben şunla şu şu şunla şu beğenmedim.
Tamam. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Nasıl kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.